Seçim çalışmalarını sürdüren Vatan Partisi Muğla ikinci sıra Milletvekili adayı Selçuk Selvi, Fethiye İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu'na ziyarette bulundu. Emniyet Teşkilatı'nın önemine değinen Milletvekili adayı Selvi, polis ve askerin her zaman halk ile dayanışma içerisinde olduğunu belirtti.
Dün ziyaret ettiniz bugün Kayhan Dadaşoğlu. Ziyaretle ilgili neler söylemek istersiniz?
Hem Ramazan dolayısıyla hem geçen hafta içinde bulunduğumuz polis haftası dolayısıyla bir ziyaret gerçekleştirdik. Sayın Emniyet Müdürümüzün nezdinde tüm polis teşkilatımızın da bayramını kutlamış olduk. Kendileri de çok nazik, çok beyefendi, işinin ehli, polis teşkilatının içinden yetişmiş, ustalığını, uzmanlığını gösteren bir emniyet müdürü. Tanışmaktan da çok memnun olduk. Türk devleti polisiyle, askeriyle, halkıyla bir bütün dayanışma halindedir. on beş Temmuz'da da bunu kanıtlamıştır. O minvalde de biz de her zaman emniyet mensuplarımızın ve polis teşkilatımızın yanındayız. Bu ziyaretten de çok memnun kaldık. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Seçim çalışmalarınız devam ediyor. Bu, bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, tabii seçime şurada az bir gün kaldı. yirmi beş yirmi yedi gün civarı bir günümüz kaldı. Ee, şimdi hızlı döneme girdik. Son iki üç haftada bölgemizin köylerini, esnaflarını, yerlerini gezmeye başladık. Seçim dönemi aslında önceki dönemlerden biraz daha durağan gittiğinin farkındayız bütün partiler açısından. Bu eski hava görmüyoruz. Tabii depremin etkileri var. Bizler de ona çok dikkat ediyoruz. Halkımızın acıları hala taze. Onun üzerine tabii ki böyle büyük kampanyalar yürütmüyoruz. Ama halkımızın, milletimizin derdini dinlemek, onlara çözüm olmak, çözüm süreçlerini ve neler yapmamız gerektiğini anlatmak için onlarla buluşuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.